Evet, bu arkadaşın da kritiğini yapıp konuyu kapatalım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Şimdi uygulama üzerinde indeks tutarken biz indekslerde sağdan alabiliyoruz. Yani tersini alabiliyoruz dedik bu süslü parantez, e, süslü tırnakla. Dolayısıyla arkadaşlar biz bunu integer i diyerek örneğin üç dediğimizde ifade edemeyiz. Şimdi bu operatörü kullanabilmen için indeks türünü kullanman gerekiyor. gerekiyor. Çünkü bu operatör geriye indeks türü döndürür. Tamam. Bu operatörü, şunu biraz küçük yazayım. Bu operatörü kullanabilmek için indeks türünde çalışılması gerekmektedir. Çünkü bu operatör geriye indeks türü döndürür. Bitti. Bak kritiğimiz bu. Geldim. Haliyle indekste çalışmam lazım. Tamam. İndekste çalışıyorsam problem yok. İndeks türünü verdiğinde direkt şu operatör devreye girecektir. Yani kullanılabilir olacaktır. Artık ne anlam ifade ediyor? Hangi dizide bunu kullanıyorsan şu indeksi sağdan alır, tersinden alır ve birden başlar anlamına geliyor. Bak şu sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki, üç. Şu sağdan başlar bir, iki, üç. Anlaşıldı? Hadi gelin şimdi bununla ilgili örneklendirmemizi yapalım. Ekrana direkt geliyorum. Sayıların i'ninci değerini yazdırıyorum. Şimdi bu i'ninci değerini yazdırdığımızda arkadaşlar sonuç olarak direkt sağdan dört yüz elli yedi değerini bize verecektir. Görüldüğü üzere. Şimdi burada bir diğer kritiğimiz daha var. Range'de de kullanmıştık. Hadi gelin onu da yapalım. Ondan sonra dersimizi sonlandıralım. E, range'de ne yapıyorduk? Range diyelim. Range'de şu operatörün sağına ve soluna verebiliyorduk. Örneğin burada e, şimdi burası indeks, şurası indeks, şurası neydi arkadaşlar? Sıra numarası değil mi? Eğer ki tersine operatörünü indeks kısmında kullanırsan sıkıntı yok. Sağdan alır bir, iki, üç neyse hani oradakine denk getirir. Ama sıra numarasında kullanıyorsan neydi? Sağdan alacaktı. Denk geleni bir sonrakini alacaktı. Şimdi buradakini gelin şöyle örneklendirelim. Ee, diyelim ki örnek yedi diyelim, tersinden alsın. beş diyelim, tersinden alsın. beş demeyelim de şuna üç diyelim mesela. Şimdi buradaki ifade şu. İndeks kısmında sen tersineyi kullanıyorsan direkt sana ilgili tersinden gelip birden başlayıp sayacaktır. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. otuz biri getirecek. Eğer ki sayı e, sıra numarası kısmında tersineyi kullanıyorsan bir, iki, üç buraya getirecek ama ve lakin şuradan alacak. Tamam? Yani sana getireceği nokta ahanda şurası olacaktır. Anlaşıldı? Yani geldiğinde sağdan geliyorsan eğer ve bunu sıra numarası üzerinden kullanıyorsan orada bir sonrakini alacağını unutmuyorsun. otuz bir ile beş bin altı yüz kırk üç değerlerini sana getirecektir. Çok görmek istiyorsan eğer hemen şöyle bir var sayılar diyelim. Range değeriyle bakalım bize ne getirdiğini inceleyelim arkadaşlar. Biz ne yaptık burada? Sayı, sayılar iki diyeceğiz tabii ki de. Sayılar diyeceğiz. Evet. Şimdi şöyle breakpoint ile de e, debug edelim.
Bakalım sayılarda ne geliyor bize? otuz bir ile beş bin altı yüz kırk üç arasında getirmiş oldu. Evet, böyle güzel bir özelliği de bitirmiş olduk arkadaşlar. Sonraki dersimizde çok boyutlu dizilere geçiş yapıyor olacağız. Görüşmek üzere diyelim.